Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlere 5 programlı bulaşık makinesini getirdim. Şunu da özellikle belirtmek isterim ki ürünlerimize hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 aya varan taksit seçenekleriyle rahatlıkla sahip olabilirsiniz. Bütün bulaşıklarınızı pratik ve hızlı bir şekilde yıkama olanağı sağlayan ürünümüz sizleri ağır bir yükten kurtarıyor adeta. Bulaşıkların üzerindeki yağları, lekeleri ve yemek artıklarını beklediğinizden daha iyi bir şekilde temizlediğini siz de kullandıktan sonra hemen fark edeceksiniz. Kolay okunabilir geniş LED ekranı sayesinde daha kolay ve pratik bir yıkama için kullanışlı ayarlama olanağı sunuyor. Kalan süre, mevcut durum ve ilerleme durumu gibi 5 programlı yıkama işlemine dair anlık bilgileri uzak mesafeden görmenizi sağlıyor. Bu sayede makinenizin yıkama performansını zahmetsiz bir şekilde izlemenizi ve kontrol etmenizi de sağlıyor. Makinemizin güçlü su püskürtmeleri sayesinde bulaşıklarınız hem kolay hem de güvenli bir şekilde temizlenmiş oluyor. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki oldukça sessiz çalışarak gece kullanımı için idealdir. Çocuk kilidi özelliği sayesinde de çocukların kullanım programını değiştirmesini engelleyerek tüm tuşları devre dışı bırakır. Bütün bulaşıklarınızı hijyenik koşullarda yıkamak ve temiz tutmak için Samsung bulaşık makinesini tercih edebilirsiniz. Siz de 3 yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 aya varan taksit seçenekleriyle evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.